Selamlar herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin duyucusuyum. Bugünkü çalışmamız şu an saçımda gördüğünüz şapka. Bu şapka yapmak istediğim projelerden bir tanesiydi ve benim yapılacaklar listemde yazılıydı. Ama bu arada sizlerden de bu şapkayı yapmam konusunda bana istekler geldi. Kalplerin bir olması ne kadar güzel değil mi? Bu şapkayı tam da bahar aylarında yayınlamayı planlıyordum. Çünkü ben bunun kışlık bir şapka olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü arasında delikler var. Kafama o deliklerin arasından <laughs> soğuk giriyor ve bundan çok rahatsız oluyorum. Ve pamuklu iplerle yaparsanız tam bir baharlık şapka. Baktığınız zaman çalışma biraz gözünüze zor gibi geliyor olabilir ama kesinlikle hiçbir zorluğu yok. Sadece motifleri birleştiriyoruz ve şu fırfırları yapıyoruz. Biraz sonra ne kadar kolay bir şekilde yapacağımızı da izleyeceksiniz. Bence bu şapkayı hepiniz yapmalısınız. Gerçekten çok şirin ve tatlı bir şey. Ben de ilk defa böyle bir şapka deniyorum ve bayıldım. Gerçekten çok sevdim ve sık sık da takmayı düşünüyorum. Umarım projeyi sizler de seversiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben sizlerle yeni proje paylaştıkça anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hemen şapkanın yapımına geçiyoruz. Sonrasında tekrar buradayız. Görüşüyoruz.
Şapkamı yaparken elimde olan dört tane farklı renkteki yumak kullanıyorum. Bunlar akrilik ipler ama çalışmayı pamuklu iplerle de yapabilirsiniz. Örmek için de dört numaralı bir tığ kullanıyorum. İlk olarak bordo iple başlıyorum. İpin ucundan bir düğüm yaparmış gibi yapıyorum ve tığı bu ipin arasından geçiriyorum. Böylece başlangıçtaki ipi tığa kilitlemiş oluyorum. Tığla örme pozisyonunu aldıktan sonra zincir çekerek başlıyorum. Başlangıç olarak dört tane zincir çekiyorum. Daha sonra tığı ilk zincirin arasından geçiriyorum. İp alıp tığı geriye çekerek burada bir halka oluşturuyorum. Devamında yine bir üç zincir çekiyorum. Tığa bir kez ip sararak bu ortada oluşturduğum deliğin içine ikili trabzanlar yapıyorum. Görüyorsunuz tığın üzerinde üç tane ilmek var. Tığa tekrar bir kez ip sardırıyorum ve önce iki tanesini içinden, daha sonra yine ip sardırarak diğer ikilinin içinden geçiriyorum. Böylece ikili trabzanı oluşturuyorum. İlk sıra için bordo iple toplamda on altı tane ikili trabzan yapıyorum. Sona geldiğimde ise bu iki ucu birleştirmek için sol tarafın en başından tığı geçiriyorum. Bir ip sardırarak içinden çıkartıyorum. Böylece iki tarafı birleştirmiş bir yuvarlak elde etmiş oluyorum.
Geçiyorum sarı ipe. Bordo renkte başladığım yerin bir solundan tığı geçiriyorum ve buradan sarı ipi geçiriyorum. Düğümleyerek kilitliyorum. Tığı tekrar aynı yerden geçirerek sarı iple üç tane zincir çekiyorum. İpi bir kez sardırdım ve tekrar aynı yere batırıyorum. Karşı taraftan ipi geri çekiyorum ve tığın üzerinde şu an üç tane ilmek var. Bunları yukarıya doğru çekebildiğim kadar çekiyorum. Tığı tekrar aynı yere batırıyorum. Yine bir ip alıyorum. Üstten yine sardırıp batırıyorum. İp alıyorum. Bu şekilde tığın üzerinde yedi tane ilmek oluşturuyorum. Yeniden ipi sardırıyorum ve bu yedi ilmeğin içinden geçiriyorum. Ardından bir zincir çekerek hepsini buraya kilitliyorum. Hemen bir solundaki bordoya geçtim. Aynı işlemleri tekrar ediyorum. Ve bu desenden on altı tane olacak şekilde yapmaya devam ediyorum. Geçtim yeşil ipe. Biraz önce olduğu gibi yine başladığım yerin bir solundan başlıyorum. Yeşil ipi buraya kilitliyorum. Başlangıçta yine üç zincirle başlıyorum. İpi tığa bir kez sardırdım. Yine aynı yere batırdım. Tığ üzerinde üç tane ilmek var. Önce ilk ikisini çıkardım. İp sardırdım. Aynı yere batırdım ve tekrar ikisini çıkarttım. Ve bu işlemi dört tane yarım trabzan oluşturana kadar devam ediyorum. Tığın üzerinde şu an dört ilmek var. İpi sardırıyorum, hepsini çıkartıyorum ve ardından iki tane zincir çekerek kilitliyorum. Hemen bir soluna geçiyorum. Aynı işlemleri tekrar ediyorum. Bu işlemi de iki başı birleştirene kadar devam ediyorum. Ve son renge geçtim. Yine yeşil ipin bir solundan başlıyorum. Bu kez dört zincir çekiyorum. İpi iki kez sardırıyorum ve aynı yere batıyorum. Tığın üzerinde şu an dört ilmek var. Önce iki tanesini alıyorum. Daha sonra yine iki tanesini alıyorum ve sonra yine iki tanesini alarak burada da üçlü trabzanlar yapıyorum. üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra bir soldaki boşluğa geçiyorum. Burada da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir soldaki boşluğa geçiyorum. Tığın üzerinde üç ilmek var. İpi sardırıyorum ve bu kez hepsini birden çıkartıyorum ve tekli trabzanlar yapıyorum. Yine üç tane. Bir solundaki boşluğa geçtiğimde buraya kadar yaptığımız işlemleri tersine yapıyorum. Ve burada üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir soluna geçtiğimde de üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Böylece buraya kadar yaptığım yuvarlak motifi artık buradan sonra kare şekline döndürüyorum. Bunun için de iki başları uzun, orta kısmı biraz daha dar tutmalıyız. İki zincir çekiyorum ve buraya kadar yaptığım işlemleri yine sol tarafa doğru yapmaya devam ediyorum. Birleştirmeye geldiğimde yine iki zincir çekiyorum ve iki ucu birleştiriyorum. İkinci sıraya geçerken yine üç zincirle başlıyorum. üç zincir çektikten sonra sol taraftaki ilk boşluğun arasına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sadece köşelere geldiğimde aralarında bir tane zincir çekiyorum. Böylece dönüşleri oluşturuyorum. Kare şeklini oluşturduğum için ikinci ve üçüncü sıralarda artık sadece ikili trabzanlarla devam ediyorum. Aynı renkle üçüncü sırayı da tamamladıktan sonra ilk motifimi böylece bitirmiş oldum. Motifin ölçüsü on üç santimetreye on üç santimetrelik bir kare ve bunlardan toplamda beş parça oluşturuyorum. Geçiyorum birleştirme kısmına. Öncelikle dört tane motifi birleştirmekle başlıyorum. İki tanesini ön tarafları birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyorum. Birleştirmek için yine aynı renkteki ipi kullanıyorum. Köşelerindeki deliklerden tığı geçiriyorum ve ipi buraya iki kez düğümleyerek kilitliyorum. Motiflerin ön taraflarını çeviriyorum. Kenarlarından sık iğne yaparak bu iki motifi birbiriyle birleştiriyorum. Diğer uca geldiğimde bir düğüm atıyorum, ipi burada kilitliyorum, keserek bitiriyorum. Aynı şekilde diğer motifleri de birleştiriyorum. Buradan sonra daha rahat çalışabilmek için de kalan küçük ipleri tığ ile içeriye çekerek gizliyorum. Sonrasında diğer iki ucu da birleştirerek bu düz şeridi yuvarlaklaştırıyorum. Şu anda daha çok bir kare gibi gözüküyor. İpi hiç kesmeden devam ediyorum. Diğer motifi alıyorum ve köşelerinden yine sık iğne ile birleştiriyorum.
Buraya kadar birleştirme ile ilgili her şeyi tamamladım. Şimdi fırfır kısmına geçiyorum. Yine aynı renkteki ipi herhangi bir yerden kilitliyorum. Ve birinci sırada şapka boyunca her bir deliğe iki kez olacak şekilde ikili trabzanlar yapıyorum. Yani arttırma yapıyorum. İkinci sıraya geçtiğimde ise her bir deliğe birer tane ikili trabzan gelecek şekilde örmeye devam ediyorum. Sona geldiğimde yine iki ucu birleştiriyorum ve bir zincir çekerek kapatıyorum. Böylece bucket şapkamı oluşturmuş oluyorum.
Şöyle her tarafını da göstermek istiyorum. Evet. Duruşu da böyle. Video boyunca nasıl durduğunu da böylece görmüş oldunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben proje attıkça bu projelerden anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki çalışmamız Cuma günü. Cuma günü çok sıkı bir projeyle daha birlikte olacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Adeta bir Heidi. <laughs> Heidi mi yoksa Clara mı? Hangisi? Tarafını seç. <laughs> Ay çok cicişko oldum ya. Bu ne cicişkoluk yahu. Çok cicişko. Tekrar hazırım. Etraf sarardı. Lütfen biraz ışık gönderir misiniz? Işık, ışık, ışık, daha çok ışık. Acık ışık gönderin. Nülür. Heh. Şapkam çok güzel. <laughs> Ailenizin dıyıcısıyım. Yes, it's me. It's me. Okay, görüşürüz. See you later. Görüşürüz. Bye. Kız yapamadım. <laughs> Görüşürüz. Kapatamadım ya. Yine kapatamadım. Bu ara bunu yapmayı çok seviyorum. Evet. Bye. Kapattım. Yine açtım. <coughs> Tükürüğünde boğulan insan. Okay, see you. <laughs> Açık su iç.